Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. Güzel bir fırsatla karşınızdayım. Bu sefer kendimiz yapıyoruz inşaatı arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz beni mutlu edersiniz. Artı videoyu beğenip paylaşırsanız, bir de kanalımıza abone olursanız daha da mutlu olurum. Çok güzel bir proje yapacağız burada. Gerçekten harika bir proje yapacağız. Geçen hafta arsasını aldık. altı yüz yirmi metrekare, yüz elli metrekare taban oturumlu tek kat. Ama diğer gördüğünüz tek katları unutun. Muhteşem bir şey yapacağız. Yerden ısıtma yapıyoruz. Akıllı sistem yapıyoruz. Hiçbir kapıda eşik olmayacak arkadaşlar. Yani engelliler için de evin e, garaj girişinden bütün odalarına kadar uygun bir villa yapacağız. Çok güzel bir villa yapacağız. Şu an temizliği yapılıyor. Hemen köşenin yan tarafında, yan tarafımızda yine iki katlı villalar var. Bölge çok güzel. Bir de dümdüz bir yerdeyiz. Bakın Seyrantepe'nin öyle e, yamaç, uçurum ya da yolu olmayan yerlerde değiliz arkadaşlar. Seyrantepe'ye giriyorsunuz, sağa dönüyorsunuz, arsadasınız. Bakın girişte sağa döndünüz, dümdüz futbol sahası gibi bir alan zaten burası. Zemin çok sağlam, yerde çok güzel. Fırsat niteliğinde. İnşaatta zaten biz yapıyoruz. Bizi yıllardır takip ediyorsunuz, güvenirsiniz. Fiyatını söyleyelim. Başka ilanlardaki gibi on dört, on beş, yirmi, yirmi beş gibi fiyatlar söylemeyeceğim. Ben size arsa parası, maliyet, çok küçük bir karla burayı satacağım. Bakın kendimiz yapıyoruz zaten arkadaşlar. Bunu altını çizerek söylüyorum. Arsa, maliyet ve küçük bir kar olacak burada. O küçük karımız da gerçekten çok küçük bir kar olacak. Hani diyor ya bir tane ee, skeçte göster on beş lirayı diye. Gerçekten öyle bir karımız olacak. on üç milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Bakın fiyatımız on üç milyon beş yüz bin T L. E, ufak da olsa bir pazarlık yaparız. Yarısı peşin, yarısı da taksitle sahip olabileceksiniz. İnşaat konusunda emin olun, hani birikim ve tecrübelerimize dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Gezdiğim o kadar ev var. Bunun gibi bir ev daha görülmeyecek. Öyle söyleyeyim. Tek katlı ama hakkını vererek yapacağız. yüz elli metrekare kapalı alan, elli metrekare havuz. Öyle yirmi metre, on beş metre havuz değil. elli metrekare havuz. elli metrekarelik bir havuz yapacağız burada. Hemen yan tarafımız dediğim gibi villalar. Ön tarafımız yol. Etrafımız zaten dümdüz bir alan. Drone görüntülerini göreceksiniz. Yan tarafımızda iki katlı bir villa var. Karşımızda yine tek katlı villalar mevcut. Arka tarafa gittiğinizde TOKİ konutlarına yakın yeni yapılmış iki katlı villalar var. Fiyatlar da yirmi milyon civarında, on yedi on sekiz civarında satılan fiyatlar var. Ama ben size on üç milyon beş yüz bin T L ile açın internet sitesini, bakın buradaki arsa fiyatlarına. Düz alandaki arsa fiyatlarına bakın. İnşaat maliyetlerini hesaplayın. Sonra gelin arkadaşlar deyin ki e, sen çok pahalıya satıyorsun. Çok ucuza satacağız. Bedavadan biraz pahalı. Bakın sadece ufak bir karımız olacak burada. Ama şu an satarsak. Tabii inşaat devam eder. Koyduğumuz paranın e, alım gücü düşer. E, inşaat biterken ya da bittikten sonra bu fiyatlara verebilir miyiz? Veremeyiz. Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim.
Ağlayanın malının e, gülene faydası olduğunu görmedim ben. Bu yüzden arkadaşlar şu an alırsanız fırsat niteliğinde bir yer. Kimseyi de burada sık boğaz etmiyoruz para konusunda. Ödeme konusunda da rahat olun. E, bir ay içerisinde de inşaata başlamış olacağız. Temizliği şu an yapılıyor. Arsanın tapusunu geçen hafta yaptık. Şöyle bir arsanın içine gidelim mi? Bakın arkada zaten e, telle çevrilmiş bir arsa var. Yan komşumuz. Onunla sınırız arkadaşlar. Bizimki de böyle doğu cephesine bakıyor. Gayet de güzel bir cephe. Güneş zaten şu an saat kaç? Üç buçuk ve güneş yavaş yavaş batmaya doğru devam ediyor. Yani sağ tarafımızdan güneş batıyor. Siz kalktığınızda sabah güneşi alacaksınız. Öğlen üzeri de zaten verandanız çok güzel bir şekilde gölge olacak. E, arsanın temizliği de yapıldı. Futbol sahası kadar dümdüz bir yer. Şuradaki ağacımız duruyor. O ağacımız tam sınırda kalıyor. O ağacın altına da bir araç park yeri yapacağız. Tabii üstünü de kapatacağız onun. Burada her şeyi yapacağız. O kadar çok ev gezdik sizinle beraber. altmış beş bin kişi olduk bu arada. Bakın YouTube'da sadece altmış beş bin kişiyiz. Facebook'a baktığınızda ortalama elli bin kişi de oradayız. Çok kalabalık bir aile olduk arkadaşlar. Sizinle sürekli ev gezdik, arsa gezdik. E, fikir alışverişlerimiz oldu. Bunların hepsini burada değerlendirerek yapacağız. Takıldığımız yerde soracağız. Diyeceğiz ki burayı nasıl yapalım? Ama emin olun, emin olun şu bölgede gördüğünüz çoğu villadan çok daha kaliteli, çok daha güzel yapacağız. Çok daha kaliteli yapacağız. Altını çizerek söylüyorum. Kaliteli bir ürün istiyorsanız hem de uygun fiyatı istiyorsanız burayı gelip almanız lazım. Yarısı peşin, yarısı da inşaat bitimine kadar taksitle ödeyebilirsiniz. Böyle de bir güzel yanı var bunun. En azından taksit taksit öderken de kimse zorlanmamış olur. Yürümekte zorluk çeken ya da özel bireyler için arkadaşlar uygun bir ev olacak. Hiçbir kapıda eşik koymayacağız. Düz olacak. Araç girişinden evin bütün odalarına kadar Ee, özel bireylerimiz de, engelli bireylerimiz de burayı kullanabilecek öyle bir ev yapacağız. Otomatik panjurumuz var. Yerden ısıtmamız var. Bakın bu bölgede gezin, tek katta yerden ısıtma kimse koymamışız. Yerden ısıtmamız var. Akıllı sistemimiz var. Çatı zaten kiremit olacak bildiğiniz gibi. Ee, ve malzeme kalitesini de beraber seçeceğiz. Böyle de güzel bir yanı var. Böyle bir başlayalım dedik. Alalım yapalım dedik arkadaşlar. Sonuç olarak çevrede o kadar kalitesiz villa gördük ki çoğu villayı zaten biz tanıtmıyoruz kanalımızda. E, fiyat mantıksız geliyor. Malzeme kalitesiz geliyor. Yapan kişiye bir güvenimiz o anda olmadığı için çoğu villayı tanıtmıyoruz. Bu e, benim yıllardır benimsediğim bir motto. Bunu da zaten defalarca söyledim. Müteahhitine güvenmediğim hiçbir projenin projeden tanıtımını yapmam. Güvendiğim birkaç müteahhit var, onlarınkini yapıyorum. E kendime de güveniyorum yani. Burada güzel bir inşaat yapacağız. Çok güzel bir inşaat yapacağız. Sağ olsun bizim bir kardeşimiz var, mimar kardeşimiz. Bu işin okulunu okumuş, hakkını vermiş genç bir kardeşimiz. Ona emanet ettik her şeyi. Çok güzel üç boyutlar çiziyor. Yarın hazır olacak, videonun içeriğine yerleştireceğim. Yer gerçekten çok güzel. Köşenin bir yanındayız. Hemen ilerimizde çok güzel evler var. Yani bölge olarak da yaz kış yaşanılabilen bir bölge. Zaten o yol çok geniş bir yol. Ortada bir park geçiyor iki tane caddenin arasından. Seyrantepe'ye giriyorsunuz, sağ tarafta kalıyor arsa. TOKİ konutlarına çok yakınız. Markete, restoranta yakınız.
Yeşiltepe ile de komşuyuz. altı yüz yirmi metrekare bir arsa payına sahibiz arkadaşlar burada. altı yüz yirmi metrekare. Şöyle bir arsanın içine geçelim mi? Artık kepçenin içine bittiğine göre biz de bir içini gösterelim. Rahatsız etmeyelim dedik o ses gürültüden. Bakın dümdüz bir yer. Şimdi burada nasıl yapacağız? Villayı buraya oturtacağız. Arkaya oturtacağız. Ön tarafta elli metrekarelik bir havuz ve garaj girişinde diğer tarafa ya da diğer tarafa bırakacağız. İkisini seçeceğiz daha sonrasında. Ama şu ağacın görüntüsünü bozmamak için belki garajı diğer tarafa da koyabiliriz. Çok güzel gözüküyor. Yani şu bölgeden bir gösterir misin? Tam şuradan. Tam şuradan şöyle bir karşıyı göster. Şöyle bir dağ manzaramız olacak evde. Tabii biz şu an zeminde bile değiliz. Yükselteceğiz arkadaşlar burayı. Yükselttikten sonra daha net bir görüntü olacak ama manzaramız bu olacak. Yani siz bu şekilde bir dağ manzarası göreceksiniz ve yan tarafımızda da zaten lüks villalar var dedik. Çok laf uzatmak istemiyorum. Böyle bir tanıtım yapmak istedik. Aslında bugün tanıtımını yapmayacaktık. Temel atıldıktan sonra yapacaktık ama biz bir tanıtalım istedik. Arsada temizlenince eli yüzü ortaya çıktı. Böyle dümdüz bir araziymiş. Çok da güzel bir arazi. Bölge de çok güzel. Böyle bir yatırım düşünen varsa arkadaşlar e, istediğiniz değişikliği de gidişatla yapabiliriz. Yani şu an ararsanız mesela şunu şöyle istiyorum derseniz o şekilde bir değişiklik de yapabilir inşaat konusunda. En azından size özel bir ev yapılır burada. Yarısı peşin yarısı taksitle on üç milyon beş yüz bin T L. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.